Merhaba, ben Kübra Yılmaz. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Enerji Uzman Yardımcısıyım. LPG'li araç kullanımında öncelikli olarak dikkat etmemiz gereken husus, aracın periyodik bakımlarını düzenli olarak yaptırmaktır. Aracın hem normal bakımları hem de LPG sistemlerinin bakımlarını alanında uzman servislere zamanında yaptırmalıyız. Aracın bakımları esnasında filtre bakımları, sızdırmazlık kontrolü, bileşen ve hortumlarının bakımları, tank ve şamandıra kontrolü mutlaka yapılmalıdır. Aracın hortum, regülatör, gaz boruları ve filtre değişimleri kesinlikle yetkili servislerde aynı markalı ürünlerle yapılmalı, farklı markanın ürünleri kullanılmamalıdır. Periyodik bakımlar dışında araçta LPG kokusu alınması, kullanım esnasında LPG'ye geçememe gibi durumlarla karşılaşıldığında mutlaka yetkili servislere başvurulmalıdır. Araca LPG ikmali sadece LPG otogaz bayilik lisans sahibi istasyonlarda yapılmalıdır. LPG tanklarının hacmi %20'si güvenlik amaçlı boş kalacak şekilde şamandıra ile sınırlandırılmıştır. Araçlara yakıt ikmali esnasında aracı sallamak LPG sistemin şamandıra düzeneğine zarar vereceğinden bu gibi davranışlardan kesinlikle kaçınmalıyız. Ayrıca araçlardaki LPG tanklarının ömürleri azami 10 yıldır ve bu tankların üretim tarihleri üzerlerine işaretlenmiştir. 10 yıllık kullanım süresi dolduğunda tankta gözle görülür herhangi bir yıpranma olmasa dahi mutlaka değişiminin yaptırılması gerekmektedir. LPG gazı havadan daha ağır bir gazdır ve herhangi bir sızıntı olması durumunda gaz en alçak seviyeye yönelir. Bu nedenle LPG'li araçlar gaz sızıntısı olmasına ihtimaline karşılık çevresine göre düşük kotlu yerlere park edilmemelidir. Ayrıca araçlarda sızıntı olması durumunda araçta sigara içilmemeli, motor ve bütün elektrik aksamı derhal kapatılmalıdır. Ve LPG sızıntısı ciltte soğuk yanıklarına neden olacağından bu gibi durumlarla karşılaşıldığında derhal ciltle teması önlenmelidir. Hoşça kalın.